Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tiramisu yapacağım. Tiramisu'mu bugün ben 2 kişilik yapıyorum. Siz eğer beğenirseniz benim verdiğim bu ölçüleri 2 katına çıkartabilirsiniz. Öncelikle 1,5 bardak sütümü tenceremin içerisine aldım. Şekerimi 1 çay bardağı ilave ettim. 1,5 yemek kaşığı da un ekliyorum. Ve bir tane yumurtanın sarısını aktardım. Şimdi hepsini birlikte sürekli devamlı karıştırarak bir muhallebi pişireceğiz. Ocağımın altını açıyorum. Aslında orijinal tarifi de vereceğim, daha sonra sizlerle paylaşacağım. Fakat orijinal tarifte yumurta sarısı ve beyazı hiç pişmeden tüketildiği için bizler çok fazla tercih etmiyoruz. Ama ben onu da bir gün sizinle paylaşacağım. Arzu eden onu da deneyebilir. Koyulaşıncaya kadar bu şekilde karıştırarak pişirelim arkadaşlar. Bakın kalınlaştı muhallebim. Şimdi vanilyamı ekleyeceğim. Böyle en kısık ateşte bir iki daha kaynasın. Kapatacağım altını, soğumaya bırakacağım.
Yeterlidir. Altını kapatıyorum. Muhallebim soğurken arkadaşlar ben de Nescafe için sıcak suyumu kaynattım. Nescafe'sini bol seviyorum ben. O nedenle biraz bol attım Nescafe. Ve ben şeker de atmak istiyorum. Siz şeker çok fazla sevmiyorsanız atmayabilirsiniz. Ama tatlı olduğu için daha güzel oluyor. Şimdi bunu karıştıracağım. Bırakacağım soğusun. Hatta bir kaseye boşaltacağım. Daha çabuk soğur. Şöyle bir kaseye aktarıyorum. Bu böyle soğumaya bıraktık. Şimdi muhallebim gördüğünüz gibi kıvamına geldi ve soğudu. Ben soğuyunca labne peynirimi suyunu bu tarafa böyle süzdürdüm. Şu susuz tarafından içerisine aktarıyorum. Ve ben ayrıca badem likörüm var benim. Badem likörü ekleyeceğim. Siz nasıl seviyorsanız, arzu ederseniz eklemezsiniz de. Ama acı badem çok güzel bir tat veriyor. Ki o koku çok keyifli oluyor. Şimdi hepsini güzelce çırpacağız.
Gayet güzel birbirine karıştı. Şimdi kedi dilimizi kahve ile ıslatacağım. Evet, kahvem soğudu. Şimdi kedi dillerimi alıyorum. Batırıp çıkarıyorum. Çok fazla tutmayalım çünkü eziliyor aksi takdirde. Şöyle ortadan keseceğim. Gördüğünüz gibi içi daha kuru kalıyor. Şöyle 4 tane, 2 tane koydum. 4 parça şeklinde ve üstüne kremamı koyuyorum. Arkadaşlar krema muhteşem. Tadına baktım. Nefis. Ben 2 kişilik diye yapayım dedim ama bu 2 kişilikten de fazla olacak gördüğüm kadarıyla. Kremamı koydum. Şimdi tekrar kedi dillerimi batırıp çıkaracağım. 2 kat yapmış olacağız. Hatta bunu da koyayım üstüne. Tekrar en üstte. Evet. Şimdi bu şekilde koyduktan sonra kakaomuzu da üstüne serpeceğiz. Bir süzgeçle, küçük bir süzgeçle. Bundan sonraki süsleme kısmı artık size kalmış. Evet. Ve hazır. Ben yapmaya devam ediyorum.
Şimdi tekrar bir kat daha yapacağız. Hem pratik hem de bir o kadar lezzetli. Gerçekten ben çok seviyorum tiramisu'yu. Tabii muhakkak dolapta dinlendirin arkadaşlar. İyice çeksin. Daha da güzel oluyor. Hatta ertesi gün daha da iyi. Evet. Bunun da üstüne yine kakaomu serpiyorum. Tamamdır. Ve dolaba koyuyoruz. Soğuyunca afiyetle yiyeceğiz. Seyredenler için çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz.